Pusula Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız sevgili seyirciler. Bundan tam yirmi üç yıl önceydi. üç Mart bin dokuz yüz doksan iki saatler on dokuz kırk beşi gösterdiğinde zincirleme grizu patlaması oldu Zonguldak Kozlu'da. Hava, ateş, toprak, su tam iki yüz altmış üç işçinin canını aldı. Yoksa ihmaller mi denilmeli? iki yüz altmış üç eve ateş düştü. Tıpkı yedi Mart bin dokuz yüz seksen üç Armutçuk faciasında olduğu gibi, tıpkı Soma gibi, tıpkı Karadon gibi ve daha niceleri gibi. Zonguldak'ın yüz elli yıllık kömür tarihinde yaşadığı en büyük faciaydı üç Mart patlaması. Hoş, bu utancın küçüğü büyüğü mü olur? Bu utanç ölen işçi sayısıyla ölçülür mü hiç? Bir madencinin de dediği gibi madenler can almaz. Madenler niye can alsın? İhmaller öldürür adamı. İhmallerin yaşanmadığı, anaların evlatsız, çocukların babasız kalmadığı ocakların gün geçtikçe arttığı yarınları görebilmek dileğiyle. Başta üç Mart maden şehitleri olmak üzere tüm maden şehitlerini saygıyla anıyor. Ailelerine bir kez daha başsağlığı diliyorum.
Ha, o günkü acı ta hala aynı yaşıyor yani, olmuş gibi yani.
Çocuğum sekiz yaşında, daha üçüncü sınıfa gidiyor. Baba, madene gitmeni istemiyorum. Gerekirse ben okul harçlığı istemiyorum diyerek benim işe gitmeme engel olmaya çalıştı kendince.